Değerli valim, değerli garnizon komutanımız, üniversitemizin değerli rektörü, emniyet müdürümüz, jandarma alay komutanımız, sağlık müdürümüz, kültür müdürümüz vardı burada. Değerli hazırım, ben de sizlere sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlarımız bahsetti. Neredeyse bir yıldır, hatta bir yılı biraz geçen bir süredir Covid'le yaşamaya alıştık demeyeyim. Allah en kısa zamanda kurtarsın diyorum. Zor bir dönem. Belediye olarak ben kendimizden bahsedeyim. Belediye olarak çalışmalarımızı çok ciddi etkiledi. Yapmak istediğimiz faaliyetleri neredeyse tamamen durdurmak zorunda kaldık. Hadise başladığı andan itibaren gerek belediye olarak gerekse sağlık çalışanlarımızla birlikte istişare ederek, yardımlaşarak onların istekleri, talepleri doğrultusunda belediye olarak her zaman yanlarında olduğumuzu, destekçi olduğumuzu, destek verdiğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Tabii zor bir dönemden geçtiler, geçiliyor. Moral olsun diye sağlık çalışanlarımıza zaman zaman meyve desteğiyle, gıda desteğiyle yardım olmaya çalıştık. Gerçekten çok güçlü bir devletimiz var. Başta Sayın Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun diyorum. Baktığımızda Avrupa'daki bazı ülkeler bu işin hakkından, üstesinden gelemedikleri gibi her şeyi ücretli, gerek maske, gerekse aşılarda ücretle yapmalarına rağmen çok şükür öyle bir güçlü devlete sahibiz ki halkını düşünen, vatandaşını düşünen aşılarımız ücretsiz. Maskelerimizi devlet malzeme ofisiyle çoğu zaman sayın valiliklerimizle, valimize, diğer valiliklere ücretsiz gönderildi, ücretsiz dağıtıldı. Sağlık Bakanı olarak da çok fazla bir şey istemiyor vatandaşlarımızdan. Az önce Tabip Odası Başkanımızın da ifade ettiği gibi sadece 3 madde: maske, mesafe ve el temizliği. Buna dikkat ettiğimiz sürece inşallah bu işin üstesinden hep birlikte geleceğimize inanıyorum.